Gümüşhane 29 29. Burası Sarıtaş, Tomara ve Seydibaba yolu. Karşınızda Ozan Coşkun Yıldız. Gümüşhane 29. Gümüşhane'nin resmi sayfası. Şiran'ım türküsünü bir de türkünün yazarı olan Coşkun Yıldız'dan dinliyoruz. Yani benden. Güller açmış gül bağında, nice yiğitler yetişmiş dağında. Yiğitler her yer olmuş her meydanda. Şiranım, Şiranım, canım Şiranım. Şiranım, Şiranım, güzel yurdum Şiranım. Vatanımsın, yurdumsun Şiranım. Yaylarında soğuk sular çağlar, güzel kızlar kuşburnu toplar. Yalnız kalmış bizim bağlar. Şiranım, Şiranım. Bir tarafta Ozanca Köyü, bir tarafta Boğaz Yayla. Bir tarafta Eldeğin, bir tarafta Seydi Baba. Şiranım, Şiranım, vatanım, yurdum Şiranım. Şiranım, Şiranım. Çakırkaya Manastırı dile gelse, Kala Güney Manastırı ona yoldaşlık etse. Nice yiğitler har olup meydanda dövüşse, Şiranım, Şiranım, canım yurdum Şiranım. Seki'ye Urga, geç Tomara Şelalesi'ne. Az daha yukarı gidersen koma, biraz daha bakarsan tam Durdağa. Tam yukarıda durur Tomara Şelalesi'nin köyü. Şiranım, Şiranım. Bahar gelir koyun kuzu karışır. Çiğdem Nevruz birbirine dolaşır. Bayramda dargınların barışır. Peteğindeki balına hayranım şiranım. Kurbanım şiranım. Güzel yurdum şiranım. Peteğindeki balına hayranım şiranım. Kurbanım şiranım. Güzel yurdum şiranım. Şiran şiran şiranım. Gümüşhane 29.
Doyum olmaz gün yüzünden bakışa, sevenleri sevdiğine kavuşa. Her tarafta bülbüllerin ötüşe, pırıl pırıl havasına hayranım şiranım, kurbanım şiranım, güzel yurdum şiranım. Pırıl pırıl havasına hayranım şiranım, kurbanım şiranım, güzel yurdum şiranım, şiran şiran şiranım. Ne güzeldir Tomara Şelalesi, kulağımdan gitmiyor ki hoş sesi. Ne güzeldir Tomara Şelalesi, kulağımdan gitmiyor ki hoş sesi. Asla bulunmaz insanın hilesi, pırıl pırıl havasına hayranım şiranım, kurbanım şiranım, güzel yurdum şiranım. Pırıl pırıl havasına hayranım şiranım, kurbanım şiranım, güzel yurdum şiranım, şiran şiran şiranım.